Kolay gelsin kızım. Ne iş yapıyorsun?
Sağ ol anne. Çilek dikiyorum.
Çilek dikiyorsun. Hay maşallah.
Çilek zamanı.
Hamarat annenin hamarat kızları.
Maşallah.
Hay maşallah.
Babam duysa ha der.
Niye yapıyorsunuz işte?
Yapıyoruz.
Ha. Bugün Ayşegül ekiyor arkadaşlar. Zeynep eşiyor. Ha, bu arada şeylerimizi de ekmiştik. Ha, birazını sattık. Bak lalelerimiz de açıyor böyle arkadaşlar. Daha açmacıklar var. Atma, açmanlar var. Ha, bu da açacak. Bak, böyle lale dikmiştik arkadaşlar. Ha, orada çok güzel açıyor. Gelin de hamaratlaştıracak. Haydi. <laughs> Bahçeye alışacak. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu Zeynep'in laleleri. Daha bunlar açmadı. Hepsi açma aşamasında da. Açanı da satıyor, koymuyor ki. <laughs> Benim kızlar bugün bahçede çalışıyorlar. Ben çekim yapıyorum.
İşte bu iş tam anneme göre oldu.
Ne oldu?
Çekim yapacak. Hazır.
Evet.
Hazır. Konu hazır.
Hazır konu, hazır çekim. Hemen koştum geldim. Bulaşığı yıka, e, ana ne bulaşığı, çamaşır serdim arkadaşlar. Hemen geldim. <laughs> Hazır çekimi kaçırmayayım deyin. Benim kızlar bahçede çalışıyorlar. Ha, çilek dikiyorlar, çilek. Ay kuşlar döküyor, ne kadar güzel ya.
Biz sık dikiyoruz. Çünkü satacağız.
He, bunlar söküp satıyor. İşte lalelerimiz böyle açmaya çalışıyor. Oradaki daha açmamışlar da. Şunlar açacak şuradakiler. Rahat bırakmıyor ki Zeynep. Açanı satıyor, gidiyor geliyor. Heh. Hazır şeyi kaçırmayayım dedim.
İşte böyle çiçekli bakın. Göster anne.
Evet ya.
Böyle çiçekli.
Satın almak da isterseniz müracaat. Yorumlara yazarsınız. Çilek fidesi satın almak da isterseniz.
İşte böyle dikiyoruz.
He. Benim bu küçük kızım dikiyor, büyük kızım eşiyor. Gelinim de bekliyor burada.
O da öğreniyor.
<laughs> Öyle bekliyor. Gelin de bekliyor. Ne yapsın, o da öğreniyor. Onlar da bahçe çekecek çünkü.
İstesek mi?
Erikler de bu arada biraz görükmüş sanki ufak ufak. Tabii biraz gözükmüşler. Zeynep şu dal aşağı etsene bak, erikler çok güzel gözükmüş. Gözüküyor mu ki ya?
Ay.
Şuraya bak. Bak ana.
Bak. <laughs> Bahçeme çık. Bahçemden çık.
Kız dur ne?
La, lan lalelerimi ne işiyorsun?
Ama erikleri göstereceğim <laughs> arkadaşlar.
Tövbe yarabbim.
Arkadaşlar İstanbul'da erikler böyle oldu. Zeynep kızıyor, bahçesini çiğnedim. Geçerken. Ben ne yapayım, mecbur.
Mecbur diye bir şey yok.
İşte erikler böyle. Büyüdüler eriklerim. Ben daha çok. Öyle işte yapıyoruz.
Ha böyle sık sık ekiyorsun ki sokacaksın satacak. Şunlar erken ekmiştik arkadaşlar. Bunlar geçen zamandan ekildi. Onun için güzel çiçekler olmuş. Oho, böyle çilek dikmede ne var? Döşe döşe ha. Ama söküp satıyor bunlar arkadaşlar. Şimdi muhafaza etmek için mecbur böyle oluyor. Heh, Zeynep Hanım da üstünü kapatıyor. Ee, ne koyduk ki böyle yumuşak oldu Zeynep? Talaş.
Bok koyduk.
Talaş. Tabii bu gübre koyunca da oluyor tabii ki.
Solucan alsana.
Gübre koyunca da böyle mal gübresi. Arkadaşlar biraz kaba konuştu Zeynep.
Kaba mı? Aşk olsun anne.
E ne ya?
Kaba olur mu? O doğanın kanunu sonucunda.
İşte böyle arkadaşlar benim bahçem yine cıvıl cıvıl, kedi de dolaşıyor. Pis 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 geliyor.
Lan şuradan yürü.
Ana <laughs> dur ablası dur, elleme. Her şey olacak, doğa bu.
Git teyzenin bahçesine.
He, teyzemin bahçesine git. Teyzemin tavukları gidiyor. İşte yine ben asıl duruma <laughs> geleyim. Ay maşallah. Ha, çalışın çalışın hadi. Daha ne dikeceğiniz?
Çiçek.
Ha şurada sarı çiçekler. Sarı çiçekler var.
Anne kendimi diksem olur mu?
Olur, niye olmasın?
Boyum uzar belki biraz.
O sarı çiçekler de dikeceğiz.
Anne git salepleri al gel yürü.
Ekiyorlar bak.
Tamam salepleri al.
Dur ki şeyim bitsin de.
Hava da tam dikme havası.
Hava ılıkmış, güzelmiş ha.
Merhaba. Ne sıcak.
Ay arkadaşlar ya, şu erige bak. Böyle oldu erik arkadaşlar İstanbul'da. Daha soğuk olsa da yine de erikler olmaya başlıyor yani bayağı bir. Şöyle canlandılar. Şu güzel olmuş. Şimdi ben şu taraflardan biraz da çekeyim. Arkadaşlarım. Şöyle. Bunlar rokalarım. Ha, burada da nanem var. Ay doğa ne kadar güzel ya.
Evet aslında güzel.
Bak çok güzel gerçekten de doğalar. Bu nane. Bahçem de yemyeşil oldu. Hobi bahçe he. Gerçekten de hobi bahçesi. İşte bu vişne maşallah çok güzel oldu. Çiçekleri güzel oldu. Ha, şuradan bir erik daha göstereyim arkadaşlar size. İstanbul'da erikler böyle oldu. Eriklerim böyle çok işte arkadaşlar. Gelin yemeğe, buyurun yemeğe inşallah. Ay ne kadar güzel <laughs> olmuş. Biraz sonra yenilir bunlar. Bir on gün sonra mı olur gayrı ne bileyim. Nasıl olur bilmiyorum.
İşte böyle böyle oldular. Bayramın ikinci günde bakacak. Şimdi arkadaşlar sıra geldi. Ha, vişnem de vişne olacak. Vişnem olacak. Ağacım küçük ama olsun, yeter o bana. İşte arkadaşlar böyle bu işler. He, şimdi gel gelelim asıl konuya. <laughs> Asıl konu ne? Asıl konu ne? Bezelyeler. Asıl konumuz. Bezelyeler çok. İşte böyle çalışıyorum ya. Vallahi hiç durma yok arkadaşlar. Hiç durma yok maşallah. Allah güç versin, kuvvet versin, sağlık versin hepimiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bezelyelerim de böyle oldu. Çoğusu çiçek. Böyle kimisi çiçek. Ama öyle büyüdüler ki ay maşallah. Çok güzel oldular. Derdi galiba ektiğimi. Allah yarabbim ne kadar güzel oldunuz siz böyle. Bu yaprak bezelye miymiş neymiş anlamadım ben bunu ya. Şeyden, ziraattan almıştım tohumunu. Galiba yaprak bezelye bunlar. Çünkü içi daha yok ama olacak mı acaba? Aha olmuş olmuş olmuş. Aha. Olmuş arkadaşlar. Ama buraya bir şey gelmiş. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü videomda böyle hamaratlık devam ediyor. Ha, işte fındık ağacımız. Ha, kedi gibi. Orada da bir pisimiz var. Her şey gayet güzel vallahi. Allah'ım sağlık versin hepimize. Bu da fındık arkadaşlar. Bakın bana fındık verecek mi? Şöyle kocaman büyüdüler. Ay maşallah. Çok, çok eksiymişim, az ekmişim. Şunlar biliyorsunuz evelik. Evelikler de çok güzel olmuş. Ye beni diyor. İşte yeşilliği seviyorum ben arkadaşlar. Bahçeleri, bağları. Kızlar çalışıyor burada. Çilek dikiyorlar.
Çilek dikiyorlar onlar da. Bakın arkadaşlar şunların güzelliğine. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Vallahi bir avuç toprağınız varsa ekin arkadaşlar. Ekmek mutluluktur. Şurada da çiçekleri var. Tatlıları yaptık, misafirleri ağırladık. Şimdi sıra geldi bahçeye. İşte böyle arkadaşlarım. Komşular da eşti bıraktılar. Orada komşuları. Burada da fındığım var arkadaşlar ama bakalım fındık verecek misin? İnşallah verirler. Bayağı güzelleştiler. Orada da var bir kök. Bir kök de şurada var işte. Şu fındık gördüğünüz. Şu da fındık. Fındığın yeşili de çok güzel arkadaşlar. İşte ne yapacaksın? Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Orada da üç beş soğanım var. Az ektim. Tavuk yüzünden ekmiyorum ki ekerim. Yoksa buralar ben doldururdum ben buraları arkadaşlar. Ay yapraklarım. beş altı gün sonra sarım olur bunlar. Ay çok güzel erik de. Eriklerim de var Allah'ım, boncuk boncuk boncuk. Boncuk gibiler arkadaşlar. Şu, şuna. Buna sardırdım işte arkadaşlar, ne yapayım? Büke doğru. Ha, böyle yaprakları da yaprakları da olacak. Üzümleri olacak inşallah. Bu dolar taşar. Bu şimdi budalı ya. Bunların hepsini ben yetiştirdim arkadaşlar işte. Görüyor musunuz? Şimdi bir de memlekete gideceğim. Orada yetiştireceğim. Bak kızlar orada çalışıyor. Kızlar bugün hamarat. Arkadaşlar şeyde bakın inciri ben daldan diktim. Şu hurma, hurmayı da çekirdekten diktim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel olmuş. Bu da incir. He, incir yaprağı. İncir yani iki tane, üç tane incirim tutmuş. Bu da hurma. Hurmamı da ektim. İşte arkadaşlar hayat böyle devam ediyor. Burada da papatyalarım var da daha açmadı bunlar, açacaklar. Şurada zaten çok güzel bir kömecim var. Bu bak çok güzel. Az az toplasam bir yemek oluyor.
Ay ay arkadaşlar. Ay neyim yok ki ya Rabbi. Şunların güzelliğine bak. Ay maşallah maşallah. Bu ayva ayva ayva. Bunu da ben ektim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ay maşallah maşallah. Ay maşallah ya Rabbi. Şu güzelliğe bak, bana ayva verecek sanki. Bu da çekirdekten bitti ama ayvaları var. Bakalım, ay çiçeği var. Bakalım olacak mı? Ay. Bunu ilk defa gördüm çiçeğini. Epeyden bahçeye gelmemiştim arkadaşlar. Ekip de çekiyorum. Ay ne kadar güzel ya Rabbi.
Ana buraya girince de daha namaz kılınmaz.
Niye kırılmasın?
Köpekler işiyor.
Ha o taraftan geleydin. Şu yandan gel. Biz oradan geliyor. Ne yapacaksın işte?
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım, komşum. Arkadaşım, komşum ne yapacaksın? Şu taraftan gel. Şu taraftan geliyor.
Üstümüze başımıza sürülüyor çimler.
Hı?
Köpekler işiyor ya.
Evet orada he, köpekleri gezdiriyor ya.
Çimleri
İlla ki çiş yaparlar tabii ki hayvan.
İlla ki ne sabah akşam.
Üç kere mi çıkarıyor, dört kere mi değil mi?
Ee,
Yapacak bir şey yok. Komşu da onları seviyor. Ayşe. Ben de bezelyeleri seviyorum. Çiçekleri seviyorum. Bahçeyi seviyorum. İşte herkesin bir sevgisi var. Ne yapacağım?
kızlara da aşıladım bahçeyi.
Benim kızlara da, he kızlar da seviyorlar vallahi. Onlar da aşıladım sus. Komşum. Onlar da aşıladım. Onlar da yapıyorlar. Şu da fındık bak Ayşe.
Evet. Hmm.
Bak olacak mı? iki üç tane fındık fındığım var. İşte böyle bu işler arkadaşlar böyle. Her taraf yemyeşil.
Bu ne?
Aa, tudum dolu.
Bu ne ya abla?
Kömeç.
Abi.
Kız tudum doluyor Ayşe.
Ben gömeci mi?
Bir bak bak. Ne?
Ha, ben gömeci mi?
Evet. Ay. Tutlar da gelmeye başlamış. Baksana.
Ha.
Böcek gibi tutu var. Ay maşallah. Bayağı ağacı da var. Ben köye gidersem ayrı Ayşegül yer. Oh.
Gideceğim köye.
Memlekete gidersem ne yapayım? Olsun çocuklar yer buradalar onlar.
Yani.
He.
Biz yeriz Arif abla, sen merak etme.
Sen yap da at denize derler ya.
Hayır.
Sen yap da illa bir sen yemesen böcek yer, kuş yer. Ee, karınca yer. Ben seviyorum işte onun için ekmeği.
Şuna yetmiyor.
Arkadaşlar. Adam köpeği geziren adam var ya. Ona yetmiyor. Şurada şey kayısı vardı.
Ha.
Anam gözlüyorum gözü olsun da bir tane yiyek tadına bak.
Kaldı değil mi?
Anam gitmiş gelmiş yemiş gitmiş gelmiş yemiş. Bir tane sarı kayısı gördüm dedim. Bunu dedim ağzıma atayım dedim kimse görmeden.
Ha. Evet.
Anam koymuyorsunuz ki dedi.
Heh.
Bir tane aldım ha. Koymuyorsunuz ki dedi. Bir tane şey yiyelim, kayısı yiyelim. Ulan daha yeni.
İşte böyle arkadaşlar benim işler.
Bana ne senin mi? Kendi yediklerini gözü görmedi. Camdan görüyorum. E, girip çıkıyor bir tane ağzıma girip çıkıyor. Her yediğinde girdiğinde bir şey yiyor. Bak ya şurada.
Erik mi?
Erik, kayısı, şeftali.
Dedim ya sen yap da at denize onu yiyen bulunur. Ben memlekete gitsem komşu yer. Ne diyeyim? İşte böyle arkadaşlar bugünkü durumumuzda. Hadi. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Eyvallah arkadaşlar.